Ceylinler'deyiz ve burger yiyeceğiz. Hazırlık. Yiyeceğiz. Şimdi şarabı aldık. Kaç sayfan kaldı? Aa, dur.
3 falan. Ne oldu?
Dur. İlk defa videomdasın.
Evet.
O yüzden kendini tanıtman gerekiyor.
Merhaba. Ben Ceylin Kıyımcı. 19 yaşındayım. Nihayet bunu söyleyebiliyorum. Talya'nın anne tarafından kuzeniyim. Boğaziçi'nde ekonomi okuyorum. İkinci sınıfım. <laughs>
Evet.
Bu kadar.
Çok iyiydi bu arada. Bayağı iyiydi. Kaç sayfan kaldı onu soruyorum.
3 3-4 <laughs> falan.
3-4 sayfası kaldı. Her bir sayfa 5 TL.
Bu arada kazağıma biraz ilgi gösterelim. Arkadaşlar annem ördü. İnanılmaz yani, bu kadın nasıl bu kadar yetenekli ben anlamıyorum. Şahsi fikrim.
Evet, buradan Sadu teyzeye selamlar.
Saadet teyzeme selamlar.
Evet, ben kesmeyi bitirdim. Çünkü ben böyleyim.
Tanesine sayfaların 5 lira verdik. <laughs> Benim 24 sayfam var. <laughs> Bunda tam parayı keserken söylüyorum. 120 lira verdim.
Evet.
Yani bu vision board bana toplam 130 lira tuttu. Mukavva da 10 liraydı.
Ya tamam da onu ben aldım.
<laughs>
O yüzden 120 lira tuttu.
Evet.
Mukavva da benden.
Sana kaç tuttu?
Bana 50. <laughs> 2 tane mukavva ve 6 sayfaydı benimki. <laughs> Yani işte o yüzden.
İşte hayat. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bu fotokopi fiyatlarını indirin.
Evet ya. 5 ne abi? Neyse. Şimdi yapıştıracağız inşallah.
Bu kadar.
Yani inşallah.
Ben de öyle umut ediyorum.
İnşallah.
Bakalım.
Bakalım.
Sorry, you have reached a number that has been disconnected or is no longer in service. If you feel you have reached this recording in error, please check the number and try your call again.
Bitti. Bitti.
Yay! Şimdi ilk önce benimki.
Dur. Evet.
Şöyle. Şimdi biraz size anlatmak istiyorum hedeflerimi ve hayallerimi.
Abi gayet güzel yani.
Ayağa kalkayım. Başlıyorum. Şimdi burada burası akademik kısmım. Bakın para var, çalışan kadın var, success falan bir şeyler, go study. Bu tarafta da daha böyle hani hayatımı yaşıyorum, eğleniyorum tarzı. Böyle bir kontrast yapmak istedim. Burada da çok fazla arkadaşla ilgili şey koymuşum. Öyle yani. Diyeceklerim bu kadar.
Evet. Gayet de güzel yani.
Çok mutluyum. Evet.
Evet. Ben şimdi benimkini anlatacağım. Benimki çok karışık. Çok.
Başladım.
Evet. Şimdi benimkinde çok karışık ama full kodlama ve stajyerliğimle alakalı. Bazı yerler tabii para görüyorsunuz. Para fazlasından koydum. Spor koydum.
Spor nerede? Göster bakalım.
Kız bak al bak. Bak. Bak.
Çok iyi.
Bak. Gayet spor koydum.
Evet, çok iyi.
Tatil. Yurt dışı koydum.
Çok güzel.
Yani Allah bilir artık da yani. İşte öyle. Evet.
Arkadaşlar yorumlarda oylamayı unutmayın. <laughs> Kimin vision board'u daha güzel olmuş.
I just wanna rewind. I haven't seen you in a long time. You got me feeling so lonely. Even when you come through, I can tell that it isn't you. So baby, bring it in closely. Things. I wish that we were laying in the same sheets, but lately you've been acting like you hardly know me. So baby, won't you say something? Baby, come home. So baby, won't you say something?
Uyandık. Kahvaltı yapacağız. Şu halim halis mi? Tekrardan. Kahvaltımızı ettik. Makyajım çok fena aktı. Şimdi eve döneceğim. Yılbaşı hazırlıkları için. Evet, çıktım şimdi. Eve gideceğim. Taşıyabilirsin. Tamam. Böyle.
When you come through, I can tell that it isn't you. So baby, bring In closely. Hate the way I love you, but you're so sweet. I always find a way to say the wrong things. I wish that we were laying in the same sheets. But lately you've been acting like you hardly know me. I've only recently begun.
Evet, eve geldim. Vision board'umu da koydum. Çok güzel. Öyle. Bakalım. Gerçekleşirse eğer dünyanın en mutlu insanıyım. Başka bir açıklaması yok bunun. Bir yorumu yok. Evet, böyle. Birazdan da Gingerbread house yapacağım. Çünkü bunlar hep Amerikan oyunları. Öyle şu halim. Neyse, birazdan silerim artık. Öyle.
Where I don't belong is nothing new to me. I get tired and I get sick and then I lose the strength to leave. I can't handle change. I can't handle change. Nothing I do is ever good. Nothing I do is ever good enough. Nothing I do is ever good. Nothing I do is ever good. Nothing I do is ever good enough. Nothing I do is ever good.
Sahile çıkacağız. Havai fişek izlemeye. Böyle. Yılbaşı planı. Yılbaşı planı deyince de biz. Yani böyle. Hiçbir şekilde hazırlık yapmadım. Sadece bu yılın en sevdiğim kazağını giyerek yeni yıla gireceğim. Çünkü çok önemli. Yani en sevdiğim kazağım cidden. Bunu giyeceğim yeni yıla. Bu şekilde yani.
Eve geldik. Saat 12.40 falan. Mutlu yıllar. Evet. Bu haftanın vlogu da burada bitiyor. Artık haftaya emanet. Bilmiyorum ne olacak. <laughs>